İlk diş fırçasını Çinliler 1600'lü yıllarda icat ettiler. Ama ancak 1780'lerin sonlarında İngiltere'de seri üretime geçildi. Takip eden modellerde olduğu gibi kılları domuzların boyun ve omuzlarından alınıyordu. Bu diş fırçaları mutlulukla dişlerinizi göstere göstere sırıtmanızı sağlamalı. Hele eski zamanlarda insanların dişlerini ağaç dallarıyla temizlediklerini düşünürseniz. Bugünün diş fırçaları hayatlarına plastik granülleri olarak başlarlar. Vakumla enjeksiyonlu pres makinesine alınırlar. Makine granülleri eriterek bir tür hamura çevirir. Ve bu hamuru paslanmaz çelik bir kalıba enjekte ederek bir anda 10 tane sap üretir. Her bir sapın baş kısmında kılların gireceği 56'şar delik vardır. Bu makine her 35 saniyede 10 sap üretir. Bu da 24 saatte 27.000 sap eder. Şimdi de mavi renkte lastik granüllerini eritiyorlar. Sıvı lastiği içinde beyaz sapların beklediği kalıplara akıtıyorlar. Sonra da presleyip kaymayacak bir ek yapıyorlar. Artık elinize oturan bir diş fırçanız var ve lavaboya düşüremeyeceksiniz. Bir diğer türdeki sap eki bu yarı saydam plastikten yapılıyor. Hem daha yumuşak hem de işlemesi daha kolay. Bu naylon fiberleri kılları oluşturacaklar. Bir robot kol onları tıpışlıyor. Böylece düzgün oturuyorlar. Göz açıp kapayana kadar makine kılları saptaki deliklere takıyor. Bu makine çalışırken gözle takip edemiyorsunuz. Dakikada 900 deliği dolduruyor. Ve hatasız bir şekilde çalışıyor. Kılların seçilme işlemini yavaş çekimde görüyorsunuz. Makine her bir delik için 22 ila 24 arasında kıl seçiyor. Sap başına 56 delikten diş fırçası başına 1300 adet kıl düştüğünü hesap etmek zor değil. Bu tam otomatik sistem hiçbir insanın çalışamayacağı kadar hızlı çalışıyor. Bir avantajı daha var. Bir insan eli kıllara çok ender dokunduğu için son derece hijyenik.
Kılları neyin yerlerinde tuttuğunu mu merak ettiniz? Tel. Makine kılları ortalarından ikiye katlıyor ve onları sapa birer parça telle sabitliyor. Sıra alabros tıraşta. Bu bıçaklar kılların tümünü aynı uzunlukta kesiyor. Bir diğer bıçak grubu üretimdeki modele göre kenarlara çeşitli şekiller veriyor. Bunlar dönen topaçlara benziyor olabilir ama aslında elmas tozuyla kaplı döner birer diskler. Hafif bir aşındırıcı kılların uçlarını zımparalayıp düzgünlük sağlıyor. Örneğin kıllar düz veya zikzaklı olabilirler. Değişik kesimlerin değişik diş temizleme etkileri olur. Bazı kılların beyaz, bazılarının mavi veya bir diğer renkte oldukları dikkatinizi çekmiştir. Bu sadece estetikle ilgili. Daha güzel bir görüntü sağlıyor. Ve tabii makine hangi rengin nereye gideceğini tam olarak biliyor. Böylece elinize bunun gibi iki renkli bir fırça geçiyor. Sıklıkla fabrika hattan bir fırçayı çekip anlık kontroller yapıyor. Bir robot kol kılları çekiştiriyor ve yeteri kadar sağlam olup olmadıklarını kontrol ediyor. Kıllar testi geçerse üretilen partinin geri kalanı satış için onay alıyor. Son olarak bir robot paketleme sistemi devreye girip dağıtımı hazırlıyor. Parlak dişleri ve aydınlık gülümsemeleri korumak için.